Rengi, çekime renk katar.
Evet, onları fark ettim. Çok güzel o çiçeklere devam geliyorsunuz, bakıyorsunuz.
Ben çiçeği sevdiğim için bir iki saksı da azalttım zaten. Acizane işte onlar da böyle göze hoş gözüktüğü için. Onlar cansız ama bunlar canlı çiçekler. Böyle zaman içerisinde şey yapıyoruz onları sen.
Cavit Ustam, burada demiryollarından hala gelen var mı? Bu cer atölyesi vardı sanırım burada.
Cer atölyesi, evet, cer atölyesi karşıdaydı. Cer atölyesi aşağı yukarı 60 yıldan fazla burada hizmet yaptı. Çünkü ben geldiğimde 52 sene oluyor. 72'de, 1972'de buraya geldiğimde Kasım ayında faaliyetteydi. Hala o dönemin hocalarından hocamız karşıda Kadıköy'de hayatta, 101 yaşında.
Öyle mi?
Ya evet.
Onun da bir ulaşım.
Beni evvelsi akşam telefonla aramıştı. Her hafta ya ben ararım ya o arar. Bir hafta 10 gün, 10 gün geçmez. Her hafta birbirimizi ararız. Aynı zamanda emekli olunca burada bir esnaflık da yaptılar kısa dönem. Ama oranın çok eski hocalarından. Zaten bir o kaldı yani Cer Atölyesi'nin şeylerinden, hocalarından. Tabii arıza yapan vagonlar, tren geldiği zaman içeri giriyordu fabrikaya. İçeride motor bölümü veya ağaç aksam bölümleri yapılıyordu. Ondan sonra tren hazır olarak faaliyete geçecek vaziyette dışarı çıkıyordu. Burası büyük bir fabrikaydı.
Çok kalabalıktı değil mi?
Tabii o zamanın hani ben 1600 falan biliyordum ama işçi memur 1200 civarında Halit abiden, o hocamızdan sonra öğrendim ki 1300 civarında, 1400 civarında çok. Yani Sirkeci'den gelen tren ancak 3 posta buradan yolcuyu alabiliyordu. O kadar kalabalık geliyordu ki Sirkeci'den tabii daireden çıkmış, kendi işinden çıkmış vatandaşlar treni doldurmuş. Buradaki yolcuların bir kısmı kalıyor. Ancak 2-3 seans tren geçecek de ondan sonra yolcular azalıyordu. Tabiri caizse vagonlar üzüm salkımı gibiydi insanlar. Kapılar zaten kapanmıyordu. Şimdi otomatik öyle bir durum yok. Ama kaza endişesi taşıyordu yani o durumda da.
Evet, kapılar
Kapılar kapanmadığı için çok kaza geçirenler oldu. Kapılardan düştü, bacağı kesildi, kolu kesildi ve ayak parmakları kesildi.
düşüyorlardı çünkü.
Ama şimdi otomatik öyle bir şey yok çok şükür. O zaman üzüm salkımı gibiydi yani tren kapıları. Herkes bir an evvel iş yerime ulaşayım, gideceğim yere çabuk gideyim diye kapılarda sarkıyordu. Tehlikeli, doğru bir şey değil ama yapacak bir şey yok. Yani öyleydi. Çok yoğun bir kalabalık vardı o zamanlarda.
Sizin peki ilk buraya açmanız
1972'de mekanı Bismillah deyip açtım.
Maşallah.
1972'nin Kasım ayında.
Kasım ayında.
Kurban Bayramı'na da 11-12 gün falan vardı. Fakat ben kısa dönem bir yeri takılıyordum. Başka bir berber arkadaşın yanına Samatya'da. Bayram olmasına rağmen açsam hani 3 kuruş fazla kazanırım. Veyahut da işte benim de müşteriler birbirimizi tanımış oluruz. Ama açmadım. Çalıştığım yere yanlış olmasın, hata etmiş olmayayım, kırılmasın, gücenmesin diye gelip açmadım.
Evet, evet.
Dükkanımı tuttuğum halde bayramdan sonraya bıraktım ve onların hepsi rahmetli oldu, gitti. İşte diyeceğim öyle 72'nin Kurban Bayramı'ndan sonra, Kasım'da Kurban Bayramı'ndan sonra 10-12 gün sonra burayı açtım.
Ama sizin müşterinin çoğunluğu demiryolu.
Demir yolcu.
Tabii.
Allah bereket versin. Tabii çok ekmeklerini yedim. Tabii işçilerden olsun, memurdan olsun. Ben burada kaldığım dönem içerisinde yani 72'den 2023'ün son ayına kadar burada tabii ki bir ara verildi. Tren çalışmadı, hareket memurluğu lav oldu. Fakat 6 tane müdür geldi geçti. 6 tane müdür istasyonda görev yaptı. Onun için lojmanlarda oturanlar müşterilerimdi. Onların çocukları, mahallenin gençleri, yaşlıları, emeklileri. Onun için demiryolcularına her zaman için şükran borçluyum. Onlardan çok ekmek yedim. Allah bereket versin.
Şu binada ustam sanki sağlık ocağı mıydı bizim Tugay abi söyledi.
Onu nereden duymuşsanız doğru duymuşsunuz. Burası Sağlık Ocağı. Şurada siyah bir örtüyle de muhafaza altına alındı. Orası da eczane. Burası Sağlık Ocağı muayene oluyor. Reçeteyi yazan sağlık görevlisi.
Ama demir yollarına ait değil mi?
Demir yollarına tabii tabii. Demir yolları geliyor buradan. Muayenesini oluyor Sağlık Ocağı. O şimdi kapalı olan yerde de eczane ilaçlarını veriyorlar.
Vay be, ne güzelmiş.
Demir yolcular.
Ama siz faydalanamıyorsunuz tabii ilaç milaç.
Yok biz zaten o zaman ben Bağkurluyum, sigortam var ama biz ilaçlarımızı parayla alıyoruz. Çünkü ben demir yolcu değilim. İstasyon berberiyim ama <laughs> istasyon berberiyim ama demir yolcu değilim. Zaten istasyon berberi yazdığı için bir gün içeride tabii müşteriyi tıraş ederken adam kapının ağzına dikildi. Bu benim bir anım yani meslekte.
Evet.
Anılar çok da <laughs> adam vatandaş şöyle dedi.
Tabii hepsinin.
Abi dedi, ben size tıraş olabilir miyim dedi. Tabii dedim, niye olmayacaksınız? Herkes yani Ben bütün halka açık bir esnafım dedim.
Tabii.
Yok dedi, istasyon berberi yazıyor da acaba istasyona mı sadece cevap veriyorsunuz?
Evet, hak.
İstasyon yetkilileri mi size tıraş oluyor? Yani sivil kişi olamıyor. Yok yok dedim. Herkese kapımız açık, herkese olabilir. Netice böyle bir soru soran da olmuştu ve sonra tıraşını yaptık. Kendisini yolcu ettik.
Peki Cavit Usta, bu istasyon berberi ismini ilk açtığınızda mı yazdınız yoksa sonradan mı?
Benden evvel 3 tane berber çalışmış. Burası berber dükkanı olmadığı zaman da dükkan olarak tabii ki kapısı kapalı, boş bir mekan. İsmail amca diye birisi. Ben kendisini tanışma vakfı olmadı ama caddede dükkanı varmış. Kalfasına bırakıyor. Sonra buraya geliyor. Zaman zaman açıyor. Devamlı da çalışmıyor. Yaşlı olduğu için hastalanıyor. Memlekette Bursa, oraya gelip gidiyor falan derken kendisi ilk burayı açan. Ondan sonra Eskişehirli bir vatandaş, ismini bilmiyorum, söylenenlere göre o geliyor. Ondan sonra da İsmet Bey diye benim burasını devraldığım arkadaş. O da Rize Çayeli'nden bir arkadaş. O çalışıyordu yani benden önce 3 berber burada görev yapmış oluyor. Ben dördüncüyüm. Onlar tabii kısa dönem burada çalıştıkları için ben çok şükür 72'nin 2023'üne kadar Aralık ayına kadar devam ettim. Şimdi yani dostları görmek için çalışma artık gücüm kalmadığından dolayı müşterilerimle görüşmek, hasret gidermek. Dükkanımda burada anılar var, hatıralar var.
Evet, evet.
Ben burada 52 sene dükkanımın tozunu yutmuş kişiyim.
Tabii, tabii.
Onun için benim burada anılarım çok derin. Dostlarımın çoğunu kaybettim.
Allah rahmet eylesin hepsi.
Abilerimiz, babamız yaşında, Allah rahmet eylesin. Onları kaybettiğim için onlardan tabii ki buraya gelince onları yaşatıyorum. Onlarla beraber olmuş oluyorum. Onları burada hissediyorum yani.
Evet, evet. Bak çok güzel.
Ya onları hissediyorum ve zaman zaman onlardan bahsederken duygulanıyorum. Gözlerim bile doluyor.
Tabii, tabii, tabii. Olmaz olur mu?
Onlar hepsini anlıyoruz.
Hepsini de anıyoruz tabii.
Rahmetle, fani olanlar rahmetle. Kalanlar da Allah sağlıklarını versin.
Tabii uzun ömürler versin.
Evet, tabii tabii.
Şu çiçekleri sulamanız bile yeterli aslında.
Allah uzun ömür versin.
Gelip onlara can veriyorsunuz.
Evet.
Yani çiçekler benim annem.
Tabii tabii tabii. O çiçeklerimize tabii. Çiçeklerimize tabii.
Şu pembe çiçekler annemde vardı çünkü biliyorum, hatırlıyorum.
Evet.
Annemde de vardı. Babam onları bahçeye dikmişti.
Evet.
Şunlar bile bir candır yani.
Yusuf Darıyerli tesadüfen buradan geçerken işte o sergi için fotoğraf çekimi hazırlayacak. Tesadüfen buradan geçerken Bakıyor. Ben de birisini tıraş ediyordum. Demir yolcu arkadaşım var, onu tıraş ediyordum. O da sever böyle fotoğraf işlerini, çiçek olaylarını. O arada ya burası çiçekçi dükkanı mı falan demiş kendi kendine Yusuf Darıyerli.
Evet, evet.
O arada <laughs> biraz daha yaklaşıyor falan. Fotoğraf çekerken ben de gördüm. Dışarıdan çekerseniz dedim ücrete tabi. İçeri gelirseniz espri mahiyetinde ücretsiz dedim, güldü. Sonra tabii içeri geldi, buyur ettik, konuştuk, ettik falan. Fotoğraf çekti. Bize kart bıraktı. Demiryolcu arkadaş dedi ya dedi bunu bize dedi kart bıraktı ama gelmedi. Merhabalar, iyi günler, sağ olasın Dinçer Bey. Bunu konuştuk, aradan bir ay geçti, arkadaş geldi. Dedik ya neredesin Yusuf Bey? Kartınızı bıraktınız, fotoğraflar çektiniz, fotoğrafları çektiniz ama biz fotoğraf bekliyoruz falan. Fotoğrafları getirdim zaten, ondan geldim dedi. Sonra da işte ona bu görev verildiği için Cavit abi dedi ben bir görev verildi. İstanbul Avrupa başkenti oluşundan dolayı fotoğraf çekeceğim. O tabii olur dedim, bir sakıncası yok ama çok çekeceğim. Canım dedim istediğiniz kadar çekin yani, isterseniz 50 tane, isterseniz 150 tane falan. Öyle gülüştük. Neticede aşağı yukarı 36 seans falan geldi buraya aklımda kaldığı kadarı. Zaman zaman seans seans fotoğraflar çekti. Bu arada 165 kare fotoğraf yaptığını biliyorum. Onların içerisinde önce 24 sonra 36 tanesini jüri tarafından seçilmiş ve bunlar karşıdaki büyük tablolar eşliğinde İstiklal Caddesi Mısır Apartmanı'nda 2010'da teşhir edildi.
Biliyorum hepsini.
Aşağı yukarı 40 gün falan oradaydı. Benim jübile gecemdi o gece. Meslek hayatımda jübile gecemdi. Ben öyle bir mutlu, öyle bir ahenkli bir gecemin olacağını tahmin edemezdim. Güzel anılar var, çekimler yapıldı, hatıralar orada, eş, dost falan. Hepimiz oradaydık, çocuklar falan şu bu. Derken o da güzel ve ondan sonra tabii fotoğrafçılar burasını öğrendiler. Gelen giden o günden bugüne. Biz olmasak da bizi arıyorlar, soruyorlar çok şükür. Ben de talebelerimiz geliyor üniversitelerden hocalarına test vermek için. Onlara da yardımcı olmaktan
Ne güzel.
mutluluk duyuyorum, onur duyuyorum. Onlara da katkı olalım. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim mimarımızı, gelecek ülkemiz için faydalı insanlar. Ya onlara da karınca karınca yardımcı olabiliyorsam ne mutlu.
Yardımcı olmaya çalışıyorum her zaman. Beni ararlar, bulurlar. Neticede onlara da yardımcı oluyoruz çekimlerde. İşte ayakta durduğumuz müddetçe, nefes aldığımız müddetçe onlara yardımcı olacağız.
Peki Cavit Ustam, bir şey soracağım. Bu geliyor ama hala daha burada demiryolları çalışanları.
Demiryolları çalışanlara sohbete geliyoruz artık.
Ha.
Sohbete geliyorlar. Mesela Vecdi Bey bana şimdi uğrasa artık eski faaliyetler olmasa da kendisiyle görüşüyoruz. Kendisiyle sohbet ediyoruz. Ama çoktan beri şimdi diyebilirim ki aşağı yukarı bir 7-8 aydır görüşemiyoruz. Telefonla görüşüyoruz ama birey buraya gelip de görüşemiyoruz.
Evet.
Onun da hatıraları var, fotoğrafları var, arşivde.
Peki.
Hepsini burada sergilemek mümkün değil. Dışarıda olan fotoğraflardan daha çok da arşivde muhafaza ettiğim fotoğraflar var.
Tabii.
Onun için zaman içerisinde tabii demir yolculardan gelenler görüştüğümüz telefonla olsun, birey olsun görüşebiliyoruz.
Peki berber olarak buraya başka berbere mi gidiyor? Burada çevrede berber göremedim aslında.
Şimdi bu İstasyon Caddesi'nde yok. Ama caddede aşağı yukarı Merhaba Caddesi dediğimiz yere kadar Yedikule'nin Hacı Evhattin Mahallesi kapsamında 16 tane berberimiz var.
16 berber.
Tabii 16 tane berberimiz var. Ama caddede ancak bunlar gözükebiliyor. Burada istasyonda yok. Yani işte dediğim gibi benim eski müşterilerimden bir gün fotoğrafçılar çekerken demiştim ya, bir daha burada bir istasyon berberi olmaz. Ha burası çok çok şimdikinden daha fazla bir gelişme olursa belki olabilir. Belki olabilir ama bu dükkanda olacağını sanmıyorum. Başka bir dükkan olabilir.
Şey peki, telefonu kapatayım da onu unutmuşum kapatayım. Aramasın. Sevmiyorum ben böyle bir